Yaşanan sel felaketinde oluşan olumsuzlukların ortadan kaldırılması adına hızlı bir şekilde Bartın'a ulaşan ve iş makineleri ile çalışmalara destek veren Büyükşehir, bölgedeki desteğini artırdı. Bu bağlamda Büyükşehir Belediyesi koordinasyonunda ilçe belediyelerinin de yer aldığı ikinci kafile Bartın'a uğurlandı. Bölgeye Kocaeli'nden araçlar ve otuz bir personel sevk edildi. Araçlar Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'na ait Solaklar Şantiyesi'nde toplandı. Toplu bir şekilde şantiyeden çıkan ekipler, Bartın'da hayatın en hızlı şekilde normale dönmesi için çalışmalara katılacak.
Dümdüz. Dümdüz gel, gel, gel. Aynen öyle, devam et.